Çok eğrilik de var zaten sizin burnunuzda.
Ne var? Ne oldu?
Eğrilik. Bak. Görüyor musun?
Evet, burnu çok eğri, doğru.
Evet. Yani ucu sağa doğru kayıyor. Şuralar geniş. Buraları biraz indireceğiz. Aslında ön bakışlarınız çok güzel biliyor musunuz?
Alayım.
Birazcık şöyle öne doğru eğil. Hı hı. Hı hı. Yani burada bir irilik var. Genel manada. Burada bir eğrilik var. Bunları hani düzelteceğiz. Zaten bu sizin sağlığınız için de aslında gerekli bir şey biliyor musunuz? Yani çünkü bu yaştan sonra artık vücut kendi ya ben yaşlanmaya doğru gideceğim ya da bana bir el at dediği yaşlar yani.
Tamam, şimdi Selim Bey'den çıktık. Bu biraz garip görünüyor. Işığım yok çünkü. Planladık bakalım. Tüm yüz değişimi düşünüyoruz. Burun, göz, yanaklar, çene, alın. Full. Aşkım. Bugün ne yapıyoruz anne? Saçlarımızı yaptırmaya gidiyoruz. Annem artık saçları yanmıştı. Yani değişime ufaktan saçtan başlayalım dedik değil mi aşkım? Ama anne bu yüze bakmayacaksın bir daha. Söyleyeyim, bol bol fotoğraf çek. Sonra kendini tanımayacaksın. Neyse. Saçlarını annem daha önce çok gri sarı yaptığı için ufak yakmıştı. Klasik, ben de aynı şekilde, hepimizin başına geliyor. Çünkü sürekli renk değiştiriyoruz. Şimdi tatlı böyle güzel doğal bir kahve tonları düşünüyor. Yani bir daha yakmasın, sorun olmasın falan diye. Hazır dedi ki ameliyatlarımdan önce saçımı halledeyim. Bence saç rengi çok güzel olacak. Çünkü Pinterest'ten Angelina Jolie kahverengisi fotoğrafları <laughs> var. Çok güzel ama ne yapayım? Sürekli hep bu saç rengi bebek kumralı. Benim de saçımın renginde oynayacağız bu arada. Hep bebek kumralıyla o Angelina Jolie'nin böyle hafif böyle kahveli bir tonu var ya, onun hep onun arasına gidip gelmişimdir. Ama sonra diyorum ki yapma Mika. Bu renkte kal. Çünkü saçından olabilirsin. Çünkü biliyorum ki o rengi de yapınca bunu isteyeceğim. Şimdi annemin boyası hazırlandı. Bu saçlardan kurtulizing.
Şeyden ya kağıt istiyorum. Yeni gelen var ya.
Aşkım, Gina. Kombinini göster bakayım anne. Şöyle şuradan git bir gel. Tam şimdi bu tarafa gel. Şimdi buraya gel. Gel gel gel. Aa, ne güzel giyinmişsin. Geldik aşkım şimdi hastanemize. <laughs> Anne kaderine doğru gidiyorsun. Ay maske de ben hiç takamam bu arada. Makyajım bozulur. Annemin şimdi formlarını doldurduk aşkım. Gerekli bazı şeyleri doldurduk. PCR testini vermeye gidiyoruz.
Bu mu?
-1'e bas aşkım.
Bu mu bu mu?
-1 anneciğim de şaka mı ya şu?
Hı.
Ay kadın aşkım anestezi alacak diye akıl sağlığını kaybetti. -1 biliyor musun anne? Şaka mı? Nasıl yani? Dalga geçiyor. Ay az önce asansöre elim basarken beni elektrik çarptı. PCR testini vermeye geldim. Hastası direkt burnumdan.
Çok şey yapma.
Çok çok şey ama. Ay.
Teşekkür ederim.
Nasıldı?
Çok kötü.
Anne şuna bassana. <laughs> Elektrik çarpıyor beni.
Çarpıyor, beni de çarpıyor.
Çarptı mı? <laughs> Bas yukarı bas işte anne ya. Delirtiyor benim de böyle. İyi ki ağzıma sokacak. Biraz diyor ya çok sokma diyor.
Çok soktu ama.
Ama yapmak zorunda aşkım. Tedbir. Ya Covid olsan ölsen ameliyatta.
Beyine geldi. Beyine geldi.
Ya ölsen ameliyatta Covid olsan.
Ay Allah.
Ne yapacağım? Bu gibi kalacağım. Şimdi kan vermeye geldik aşkım. Az önce EKG falan çektirdik. Ve her şey bitti. Kom şimdi annemle bir kahve içmeye geldik. Selim Bey'e gideceğiz. İnşallah sesim geliyordur çünkü bunlar çok konuşuyorlar. Megan. Dolores. İsmini de değiştirecek misin estetikten sonra? Annemin adı Nazan bu arada. Ne yapacaksın ismini? Ay biz bütün aile dolandırıcı olduk.
İşte şu tarz bunu istiyorum gösterebileceğimiz şeyler varsa bize çok yardımcı olur.
Burnunda mı?
Burnunda
Ya burun hastası bırakıyoruz ya. Çünkü ne çıkabileceğini çok tahmin edemiyorum ben.
hiçbir şey simetrik değildir. Bunu biz konuşmuştuk daha önce. Güzelliği de veren aslında bu asimetrilerin uyumu. Yani sizde de öyle. Hani Sol taraf sağ taraftan tamamen farklı. Sol gözünüz biraz daha büyük, sağ gözünüz daha küçük, daha aşağıda. Sol biraz daha yukarıda. Sol kulağınız sağ kulağınızdan farklı. Yani bunların hepsi bir farklılık oluştursa da bir uyum olduğu için aslında güzellik oluyor. Yani birbirinin harmonisi.
Ne?
Efendim.
Aşkım birkaç saat kaldı aşkım. Annem de büyük ihtimalle benim gibi heyecanlı olduğu için uyuyamıyor. Ama uyumuş. <laughs> Ay anne. Heyecanlı mısın?
Çok.
Ya çok güzel olacaksın. Bebek gibi olacaksın.
İnşallah.
Bebek gibi olacaksın aşkım.
Senin gibisin bir bebek maşallah.
Ay anne hayır, çok daha güzel olacaksın gerçekten.
Senin kadar olamam aşkım. Aa, maşallah.
Hazır mısın?
Evet.
Birkaç saat sonra ameliyat.
İnşallah.
Hep soruyorsunuz öz annemi diyor. Öz annem bu arada. Bayağı beni doğuran kadın ya. Ay anne çok değişeceksin ya seni tanımazsam. <laughs> Ay bu kim?
Aa.
Herkes diyecek bu kim aşkım, hazır mısın?
Annem diyeceksin.
Ay, annemin şu an hiçbir arkadaşının haberi yok bu arada.
Evet.
Bayağı çat diye böyle bir karar aldık falan aniden. Kimse bilmiyor. Büyük ihtimalle senin yeni halini görünce şok geçirecekler.
Hem de şok.
Ne düşünüyorsun? Biraz anlat bize.
Ben düşünüyorum.
Evet.
Heyecanlıyım. Sevinçliyim. Mutluyum.
Daha önce böyle bir şey düşündün mü peki?
Korkuyorum.
Mutlu musun?
Çok.
Ya.
Sana benzeyeceğim.
Ay, ay. <laughs> Anne hayır.
Gerçekten.
Birbirimize benzeyeceğiz.
Önce de benziyorduk.
Evet.
Şimdi tam benzeyeceğiz.
<laughs>
Herkes çatır çatır çatlayacak.
Seni seviyorum aşkım.
Ben de kuzum.
Lola. Lola. Lo. Anneanne ne olacak? Anneanne bebek gibi mi olacak anne? Çocuk. Hadi çocuk. Sana kim bakacak Lola? <laughs> Gidiyoruz anne. Ayaklarını yerim ayağını. Ya anneye mi vuracaksın sen utanmadan? Ben seni düşünüyorum, sen bana vuruyorsun. Annem duaya başladı. Ay gözüme bir şey girdi.
Nazar. Gözleri çıkar.
Ay gözüm çıkıyordu. Ne oldu gözüme?
Gözleri çıkar.
Ay bismillah gözüm çıkıyordu. Ay aşkım biz çıkıyoruz. Hadi al valizini aşkım.
Işık.
Valizini. Ay gören diyecek nereye gidiyorlar aşkım.
Işığı kapat.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ay dua <laughs> ediyorsun, inanamıyorum sana. Amin aşkım, amin.
Bütün
Tamam. Odamıza geldik.
Evet.
Çok az kaldı. Ve benim başım aşırı acıyor biliyor musun?
Hı hı.
Düşüncelerini alayım aşkım.
Düşüncelerim bir an önce girip çıkmak.
Düşüncelerim ama.
Bu çocuklarıma kavuşmak.
Ay aşkım.
<laughs> Hayırlısıyla. Allah sana gün gibi ışık saçsın inşallah yüzüne her bir insanlarla kavuşturmayı nasip etsin en güzel insanlarla.
Ay anneciğim teşekkür ederim. Sağ ol aşkım. Sağ ol anneciğim, sağ ol. Seni de Allah aşkım.
Dilediğin ne varsa versin inşallah.
Allah cümlemizi. Bir sıcaklama geldi. Ay ne yapayım, daraldım içerisi. Çok sıcak aşkım.
Evet.
Bu arada annemin damar yolu açıldı. Gidiyorsun. Hoşça kal.
Gidişin gelişi de var hayatım.
<laughs> Hoşça kal aşkım.
Güle güle.
Görüşürüz. Michael Jackson. <laughs> Gidiyorsun.
Bekle beni burada.
Bekliyorum aşkım. Hoşça kal. Görüşürüz aşkım. Bye bye. Ya aşırı duygulandım. Annem şimdi ameliyata gitti aşkım. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. O da çok heyecanlı. Çok mutluyum. Yani böyle bir şey gerçekleştiği için. Çünkü şimdi burada yok, rahat konuşabilirim. O ağlamasın diye onun yanında konuşmuyorum. Çünkü direkt ağlıyor. <laughs> Yani bir nedeni yok aslında. Aslında nedeni çok güzelleşmek, çok göze batan bir güzellik olması değil. Onun nedeni daha temiz, daha fresh bir görüntü. Benimse böyle bir şeye annem için böyle bir şey kararlaştırmam ve yardım etmem ve böyle bir karar almamız, annem hayatı boyunca aynaya baktığında beni hatırlayacak. Yani bilmiyorum, bu belki saçma gelebilir, belki garip gelebilir söylediğim şey ama hayatı boyunca aynaya baktığında beni hatırlayacak. Ve bu beni çok mutlu eder diye düşünüyorum. Ona verebileceğim en iyi hediye bu olurdu diye düşünüyorum. Ona bir ev, araba, herhangi bir şey veya bir çanta, o bu, bunu almak yerine buna vesile olmak beni çok mutlu etti. Çünkü ben ne zaman Ay senin ben.
Anneye yetişemedim.
<laughs> Nasılsın?
İyi, sen?
Ben de çok iyiyim. Bir şeyler çekiyordum. Merhaba. Selam. Annemin doktoru. Kısaca Askom, yani anneme böyle bir hediye verebilmek beni çok mutlu etti. Onun hayatında güzel bir değişime yol açmak beni çok mutlu etti. Eminim aranızda beni ve annemi anlayacaklar olacaktır diye düşünüyorum. Anlamayacaklar da olacaktır diye düşünüyorum ama anneniz ya. Yani anneniz, anladın mı? Annem. Çok mutlu hissediyorum. Böyle bir şeye vesile olduğum için, onun böyle bir şey yaşadığı için çok mutlu hissediyorum. Onun adına da çok mutluyum. Kendi adıma da çok mutluyum. Bakalım inşallah ne gelecek. Bu arada burada bile hemen yanıma şunu getirdim. Şu The Fine Organic'in biliyorsunuz, size sürekli Instagram'da falan söylüyordum. %100 sivilce yok eden, bütün ölü derileri soyan, cildi mis gibi yapan ve neredeyse bir yıldır sadece tek kullandığım peelingi. Şimdi annemin bu ameliyat muhabbeti bitsin aşkım. Ona da acilen bu ürünlerden bahsedeceğim. Eğer böyle tertemiz, fresh, sıfır sivilcesiz, hem olan sivilcelerinizi yok eden hem de sivilce çıkmasını önleyen gerçekten. Biz Instagram'da denemiştik, Instagram'dakiler biliyor. Böyle benim sivilcem çıkmıştı. Bunu böyle 2 gün uygulayıp 2 gün sonra sivilcemin tamamen gittiğini ve bir daha orada asla sivilce çıkmadığını görmüştük. Soranlar için aşağıya bunun linkini de bırakıyorum aşkım. Cildiniz için yapabileceğiniz en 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 iyi ürün ve fiyatı piyasaya göre çok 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 ucuz. Yani çok ucuz. İnanılmaz bir ürün zaten bak. İçeriğini göstereyim. Yüzü asla çizmiyor. Böyle bir şey. Tahriş etmiyor. Çok böyle şey, anladın mı? Dökülsün bir şey olmaz. Zaten yüzümü yıkamıştım. Bebek gibi bir şey yani. Kesinlikle denemelisiniz. Yüzünde sivilce çıkanlar, ölü derisi olanlar, sivilceye çare bulamayanlar, cildi kötü olanlar, gözenek gözenek olanlar. Aşkım, annem ameliyattan çıktı. Yani çok dibine girip göstermek istemiyorum ama tüm yüzü neredeyse sargı içerisinde, alnı burası, çenesi, buralı, göz kapakları, burnu. Ama ben burnunu gördüm. Burnu çok güzel olmuş. Doktorumuz hemen bana attı ameliyattan sonra. Bayıldım. Şimdi biraz yemeğimizi vesaire yedik. Dinleniyoruz bakalım. Anne. Anne. <laughs> Ay, bir anda bir sus. Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
Biraz biraz.
Geçecek aşkım. Şimdi az sonra seni yürüteceğiz.
Hı hı.
Aşkım biz çıkıyoruz. Az önce doktorumuz geldi. Kontrollerimiz bitti. Anneme kombin yaptım. <laughs> Bir daha bir bakayım şöyle bir daha. Ay tamam tamam tamam. Skandal gerçekten. Bak yandan, oh my gosh. Aşkım şu an bile yandan efsane duruyor. Alnı, çenesi, şakakları, göz kapağı, burnu. Hepsine girdi vallahi. Yok yani bütün evdeki her şeyi döküp, çiçekleri bana sevgililer gününde gelen çiçeği devirip, suyu dökmen yok. Aa, bütün suyu dökmüş, çiçeğin suyunu dökmüş. Evde hiç yalnız bırakılmıyor. Her şeyi kokluyor, gelecek annemin yüzünü koklayacak. Ben de biraz kargolarımı açayım aşkım, yokken burada bir gün birikmiş. Ya bu ne? Bu ne anneciğim? Ay lo. Ay lo canavar. <laughs> Lo annemler korkuyor. Oh lo. Oh canavar. Oy canavar. <laughs> Oy canavar. Lo bu ne lo? Lo kalk saklan anneciğim kalk, bu aile tamamıyla delirmiş. Hadi oynasana, hadi kalk.
Kulağıma vesvese veren şeytan.
Bakın işte estetikli olabilir ama kardeşlerimi arıyor ve yapması gereken ödevleri falan söylüyor, uyarıyor. Diyor ki şu cumartesi şu kitabı okuyacaksın, şunu yapacaksın. Şimdi annemi Engin Bey'e getirdim. Aşkım benim bütün dolgularımı, dudağımı yapan beyefendi doktorumuz. Annem şimdi eksik dolgularını falan yapacak, dudaklarını düzeltecek. O artık estetiğin oturduğu yüzünü dolgularla ve dudağını falan da oturtacak. Bebek gibi olacak şimdi. Botoksunu falan da benim de aynı şekilde. Hepsini Engin Bey yapıyor. Aşkım! Hello, hello, hello. Anneciğim nasıl hissediyorsun? Ve annem karşınızda.
Nasıldı anlat hadi biraz bakalım. Süreç nasıldı, neler yaptın? Bu arada annem benim yanımda bir, bir buçuk hafta falan kaldı. Yani bir, bir buçuk hafta onunla ben ilgilendim. Ben baktım bu konularda <laughs> şey olduğum için, müdavim olduğum için. Ondan sonra gitti eve. Çünkü benim kardeşlerim ve babam olduğu için onlarla ilgileniyor. Annem evimizin direği olduğu için. Biz anaerkil bir aile olduğumuz için. Nasıldı aşkım? Nasıl geçti?
İyi, güzel.
Kolay mıydı?
Fazla zorluk olmadı, evet.
Ya.
Evet, çok zorluk çekmedim. İyiydi, iyi geçti. Güzel. O kadar zor olmadı.
Nasıl bakımlarını falan nasıl yaptın? Bu sürede tabii ki aşağı bıraktığım linkteki cildi için özellikle, anneciğim bir kameraya baksan, cildi için, onun gözenekleri için benim linke koyduğum ürünleri kullandı. Bunda estetikten çok ürünler çok önemli aşkım. Cildinizi hiçbir şekilde, yani güzellik salonlarının şu olayını no yani. Mesela güzellik salonları cildinizi güzelleştirebilir ama bu kalıcı değil. Belli bir süre. Biz bu mesela onu bende de denedik, annemde de denedik. Gittik o güzellik salonuna. Ben kendimde bu yanlışları yaptığım için biliyorum. Annemde hiç o muhabbetlere girmedim çünkü boş para. Gidiyorsun, yapıyorsun, cildin bir ay iyi ama ondan sonra mahvoluyor. Çünkü ne? Cildimiz bizim gibi yaşayan bir doku olduğu için sürekli bakmalısın, ona yatırım yapmalısın. Benim doktorum yani Selim Turan'ın dediği gibi de. Annem de o linkteki ürünlerle cildini böyle bebek gibi yaptı. Işıl ışıl gözüküyor zaten. Çok mutluyum.
Evet, çok güzel.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Önerdiğim ürünleri bak, influencer'lar.
Evet, çok güzel. Kullanıyorum.
Ya.
Evet.
Peelingi falan.
Çok güzel, evet.
Sivilce yok eden bir peeling var mesela.
Kullanıyorum.
Şu hiç sivilcen çıkıyor mu?
Hayır.
Değil mi aşkım? Sivilce çıkmasını durduruyor.
Çıkmıyor.
Gözenek daraltma. Bir tane gözenek görmüyorum yüzüne. Daha yakından zaten gösterdik.
Hı hı.
Işıl ışıl yüzü ya. Mis gibi. Güneş kremi, her şeyi böyle tık tık hepsini ben oturdum aldım annemi karşıma.
Tertemiz.
Anne bak şu güneş kremini kullanacaksın. Bu peelingi kullanacaksın. Bu yüz spreyini kullanacaksın. Ürün kullanma dışında böyle besleneceksin, şöyle besleneceksin. Annem çok bunda zaten zorlandı. Ve annem çünkü bazı şeyler içen bir insan kendisi. Bıraktırdım ona. Dedim ki asla bir daha içmiyorsun çünkü cildin önemli. Kylie Jenner'ın doktoru bile diyor güneş ve karadan uzak durun. Bak çiçek gibi oldun aşkım. Bize bahset ama.
Senin sayende.
Ay estağfurullah anneciğim. Ne benim sen?
Gerçekten aşkım, senin sayende.
Hayır anneciğim, sen bana neler yaptın bu zamana kadar. Ben sana böyle bir şey yapmışım mı be?
Olsun.
Senin sayende aşkım. Allah'ın sayesinde daha doğrusu, kurban olayım.
Evet.
Hiç böyle şeyler hayal etmezdim ama biliyor musun? O kadar aslında insan o kadar duygulanıyor ki ağlamak <laughs> istemiyorum. Şimdi makyajım biraz rezil olacak. Ama gerçekten Allah'ın mucizesi ya. Buralara öyle yani ne yaparsanız yapın yani tabii ki bunu nasıl adlandırıyorsun bilmiyorum. Herkesin inancı kendine, ister evren enerjisi ister Allah. Bence hepimiz aynı kişiye sesleniyoruz.
Ya ben tamam ben bir şeyler yapıyorum ama dönüp baktığımda her yaptığım olayın içinde ufak bir sihir var anne, anlarsın ya.
Hı hı.
Nedenini bilmiyorsun. Nedenini ne bir başkasının sayesinde ne kendi sayende. O işte o dokunuş bence yaratıcıdan geliyor. İnsan anlıyor ya. Annemle böyle olmayı hayal etmiştim çocukken.
Çok güzel.
Mutlu musun?
<laughs> Tabii ki de.
Ay deliriyorum.
<laughs> Evet.
Aşkım. Senin adına çok mutluyum gerçekten. Annem çünkü ay bilmiyorum yani. Garip aşkım.
Ama çok güzel. Garip ama çok güzel.
Ben çünkü hatırlıyorum belirli değişiklikler yaptığımda annem benim için çok mutlu olmuştu. Çünkü annem beni, anneniz yani çocukluğumuzdan beri bilir ve birçok insanın haklı olarak yani eleştirenlere de bir şey demiyorum. Ama insanın dostlarında bile şey görüp böyle seni anlamlandıramadığını görüp annenin seni anladığını bilmek iyi hissettiriyor.
Çok iyi bir şey.
Gerçekten iyi hissettiriyor. O başka bir his. İnşallah Allah herkese yaşatır ve inşallah Allah herkese ailesiyle iyi tutar. Anladın mı? Aile çok önemli bir şey gerçekten.
İnşallah.
Ben başımın ucunda annemin babamın olduğunu bilmek, kardeşlerimin olduğunu bilmek beni gerçekten hep hayatım boyunca iyi hissettiriyor. Bilmiyorum, garip yani.
<laughs>
Hadi biraz süreçlerinden bahset. Beni ağlatacağım burada aşkım bana böyle. Sen de ağlayacaksın ama ikimiz de ağlayacağız. Ay ağlamak istiyorum. Anne ağlıyorsun.
Aa, yok canım.
Ağlıyorsun aşkım.
Yok.
Ay ben de ağlıyorum, sus. Memnun kaldı mı ben de kalmıyor. Senin kadar iyi bakabildim mi?
Tabii ki de. Tabii ki de çok iyi baktın. Benden daha iyi baktın bana. Allah var şimdi. Güzel yani. Senin yanında kalmak da güzel.
Benim hayatım nasıl yordu mu?
Yok. Çok muhteşem.
Mesela insanlar söylüyorlar ailen seni hiç böyle şey yapmıyor mu falan, eleştirmiyor mu?
Çok güzel. Yok canım, niye eleştirelim ki? Çiçek gibi bir kızım var yani sonuçta.
Annem.
<laughs> Ama hayır canım, niye korkuyorum?
Korkmadın mı?
Çok rahattım.
Neden?
Korkmuyordum. Korksaydım zaten rahat olmazdım.
Ama sende şey de olmuştur ya, mesela ben biliyordum ya, bilen bir kişiyle beraber olmak. O seni rahatlatmıştır anne.
Tabii ki de rahatlattı. Sen vardın yanımda ilk önce. Sonra Selim Bey çok iyi doktor olduğu için o yüzden çok çok rahat.
Ay evet, bu arada Selim Bey gerçekten doktor bazı şeyleri biliyor. Benim cilt konusunda bir kere mesela hani ben yanlış bir bu size önerdiğim peeling dışında bir ürün kullanıyordum. Dedi ki bana, Mikacığım bu yüzünü kurutuyor, kullanma dedi. Değiştir bu ürünü dedi. Ben sonra bu şu anki kullandığım sivilce yok eden peelingi kullandım. Ve gerçekten doğruymuş.
Çok doğru.
Ve bir yüze cildinize işlem yaptırmaktan çok bakmalısınız yani. Bak mesela hadi ben kendimi anladım, kadın bebek gibi oldu aşkım. 3 aydır sürekli ürünleri kullanıyor ve yüzüne bakıyor.
O ürünler zaten biraz değiştirdi beni. Çok güzel oldum.
Estetik bir yere kadar.
Evet, bir yere kadar.
Estetik bir görüntüyü değiştiriyor ama toparlamak cildine ve yüzüne bakmalısın yani. Evet, bazen gereksiz paralar, ben çok yatırdım anne, biliyorsun. Çocukluğumdan beri biliyorsun. Yemez. Bu arada gereksiz paralar yatırdım derken param yokken bile bunu yaptım. <laughs> Okul parası veriyordu ailem bana. Biriktiriyordum, gidiyordum makyaj malzemesi, cilt bakım malzemesi falan alıyordum ama hepsi çöptü yani. Hep bu yani bokuna para harcadım kızlar. O yüzden iyi ürünler aşkım aşağıda linkte. Uygun fiyatlılar bu arada.
Aynen.
Pahalı ürün iyi ürün demek değil, ucuz ürün de iyi ürün demek değil. Onun değerlendirmek lazım, denemek lazım. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum aşkım.
Yapıyorsun da zaten.
Ya teşekkür ederim anne.
Yapıyorsun.
Böyle işte annemin süreci bu şekilde. Annemde göz kapağı, burun, dudak, çene, şakak, <laughs> alın, her türlü işlem var. Sonucumuz bu. Biz anne kız yemeğe gidiyoruz. Sizi seviyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. İnşallah annemle daha farklı videolarda görüşeceğiz. Annemle soru cevap falan. Bir bakayım çocukken neler yapmışım bir öğrenelim. <laughs> Kendinize dikkat edin anneciğim.
Aşkım.
Seni çok seviyorum.
Ben de bebeğim. <laughs>
Bye. Sizi de çok seviyorum.